Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi iki kanalla ortak paylaşım yapıyoruz. KazanMaç TV ile iki kanalda linki açıklama kısmında var. Tahminler sesli olarak verilmektedir arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyin. Ekranda tahmin yok bugün. Normal sesli olarak vereceğim. Şimdi arkadaşlar iki kanalda lütfen abone olun, beğeni atın. Beğeni az, abone olan da az. Bunu her seferinde söylüyorum. Bu böyle giderse aynı şekilde güzel tahminler, yani üyelere verdiğimiz tahminleri burada paylaşım yapmam. Normal tahminlere geçerim. Bunu da tekrardan bunu söylüyorum. O yüzden abone olun, beğeni atın arkadaşlar ki kanal ilerlesin. Bu kanalda 10.000 kişi olduğunca da canlı yayın, canlı tahmine başlayacağız. Değerli arkadaşlar, dün yine kazandık. İkinci yarıda 4 tane gol oldu. 3.5 üst tahminimiz. İlk yarı 1.5 üst tahminimiz. İlk yarı ne yaptılar, ne ettiler? İlk yarı çok değişik bir, ilk defa ben iddaada böyle bir şey olduğunu gördüm. Normalde açılan iddaa oranı 1.70 iken bir anda 4 orana çıkıp ve hiç gol olmaması, yani ilk yarının planlanmış bir tuzak olduğu her şekilde belli olmuş oldu. Tabii ki ne yaptıkları belli değil ama tabii ki yine bizim tahminimiz kazandı. İkinci yarı tabii yabancı sitelerde alanlar olmuş, 8 orandan 9 orandan 3.5 üstü oynayanlar olmuş. Türkiye'de 3.5 üstü açmadılar. 2.5 üstte oynandı. 2.5 üstte de oranı fena değildi. 3.85 4 orana kadar yükseldi. Sonuç itibariyle yine kazanmış olduk. Arkadaşlar biliyorsunuz ki özel kampanya yaptım ve yeni sistem başladı biliyorsunuz. Canlı sistemi. Canlı sistemi arkadaşlar Cuma'ya kadar kampanya olarak devam edecek. Onun dışında da yeni bir sistem başlatıyorum. Arkadaşlar 3000 TL'den canlı olan tahmini, yani bir 0500 canlı ve ana tahmini oynayabileceğiniz, günlük kazanç sağlayabileceğiniz canlı olan yıldız canlı üyeliğini 3000 TL'den veriyorum arkadaşlar. Cuma'ya kadar, Cuma'da normal 5000 TL'den devam edecek. Cuma günü son gün, bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar bunun dışında size farklı, en çok tercih edilen, en çok istenen, size uygun hale getireceğimi söylemiştim. Değerli arkadaşlar, ortalama hep istenen şeydi zaten. Türkiye oranıyla söylüyorum, 3 ve üzeri, 3 olur, 5 olur, 10 olur. 2 kupon üyeliği başlatıyorum arkadaşlar. 2 kupon üyeliği de haftalık 5000 TL'den başlatıyorum. Normalde biliyorsunuz tek kuponu bile 10.000 TL'den veriyorduk. 2 kupon üyeliğini arkadaşlar günlük 2 kupon oynuyorsunuz. Peki nasıl oluyor?
Günlük 2 kupon arkadaşlar sizlere gönderiliyor. 500 TL'den oynuyorsunuz. Ertesi gün yine 500 TL'den, ertesi gün yine 500 TL'den. Yani ister arttırın ister arttırmayın, artık tavsiye olarak da bunda bir tavsiye yok. 500 TL'den çünkü kupon olduğu için normal zaten yeteri kadar oran sağladığı için kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu nedenle 500 TL'den 2 kupon üyeliğinden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda kampanya olarak 2 kupon üyeliğini açıyorum. Günlük 2 kupon arkadaşlar haftalık 5000 TL'den kampanyalardan yararlanın. Bunun dışında daha fazla ileriye de gidemem arkadaşlar. Ne kadar kazandığımızı zaten kazanç sistemlerinden görüyorsunuz. Onun dışında çılgın oran ve diğer sistemlerde de kazançlar çok iyi gidiyor. Bunun dışında olasılık kombinasyon sistemi hem alt üst var yok sisteminde hem de normal biliyorsunuz ki sürprizi başladı onun. Sürpriz olarak da seviye 1 çok güzel kazanç sağladı arkadaşlar. 303 bin lira gibi bir kazanç sağladı. Tabii ki her seferinde söylüyorum 12.000 toplamda 1000 de öyle biliyorsunuz ki 13 kupon çıkıyor. Toplamda 13.000 TL'ye arkadaşlar. Mesela daha önceden biliyorsunuz ki aynı derecede olan ortalama işte 100-110 bin veriyordu. Şimdi bu kazanç sağlandı. Toplamda 6 tane bahisle kazandı. Bir de 8 maçın sadece 6 tanesini olasılık kombinasyon yaparak kazanıldı. Çılgın oranda kazançlar güzel arkadaşlar. 200 bin üzeri de çılgın seviye 2'de kazanç oldu. Bir de topluluk bölümünde sadece seviye 2'nin kazançlarını atıyorum. Seviye 1'i de zaten atmıyorum. Seviye 2'nin kazançlarını da paylaşıyorum. Seviye 2'de de güzel kazanç oldu. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi kale tahminimiz var. Kale tahminimizde haftalık 4000 TL. Kale tahmini günlük tek maç arkadaşlar. Onda da canlı oynayabilirsiniz. Katlamalı isterseniz oynayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki katlama üyeliğimiz var. Seviye 1 oldu artık. Seviye 1 katlama üyeliğinde 10.000 TL'den veriyorum. Aynı şekilde 2 veya 3 tercih gönderiliyor arkadaşlar. 3 tercihten de katlama olarak oynuyorsunuz. Bütçeyi kendiniz ayarlıyorsunuz. Zaten yeteri kadar güzel kazançlar sağlıyor. Her seferinde söylediğim gibi ilk tercihler her zaman en yüksek çıkan olduğu için ona en fazla isterseniz oynarsınız, isterseniz de diğer sürprizlere de basabilirsiniz. Tamamen sizin kararınız. Onun dışında da canlı oynayabilirsiniz. Bugünkü gibi ikinci yarı veya ilk yarı tamamen size kalmış. Oran arttıkça aynı bahisi değerlendirebilirsiniz. Daha çok kazanabilirsiniz. Olasılık kombinasyon sistemi. Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar seviye 2 10.000 TL, seviye 1'de aynı şekilde arkadaşlar 20.000 TL'den devam ediyor. Son olarak çılgın oran. Bütün topluluk bölümünden kazançlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan paylaşım yapıyoruz. Dünün biliyorsunuz ki ekstra kuponu da 4 küsur orandan Türkiye'de, yurt dışı da 6 küsur orandan oynayan olmuş. Hatta 7 orandan oynayan olmuş. Kazanmış. Ona da herkese hayırlı olsun diyorum. Topluluk bölümüne de beğeni atın arkadaşlar. Resimli paylaşımlar yapıyoruz orada da. Orada da güzel kazançlar sağlıyoruz bildiğiniz gibi. Orada da normal kazançları da atıyorum. Oraya da bakın. Tüm üyelerin de kazanç sağladıklarını attığım için oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve videolara da yeni gelen arkadaşlar geçmiş videolardan her videonun gerçekliğini bir önceki videodan kontrol edebilir. Kazançlara bakabilir. Değerli arkadaşlar, son olarak bahsettiğim çılgın oran. Çılgın oran seviye 2'de haftalık 25.000 lira. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi her seferinde söylüyorum, bizim sistemimiz bambaşka. Her seferinde söylediğim gibi sizlere tahminler gönderiliyor, oynuyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde siteye girmiyorsunuz. Bahis yapmıyorsunuz. Gerçekten artık iddaa tuzaklarla dolu. En ufak bahis yaptığınızda arkadan tekrar oynuyorsunuz. Tekrar aynı şekilde bütün paranızı kaybediyorsunuz. Buna kapılmayın. Burada güzel bir kazanç sistemi var. Hayatınızı düzene sokmak için kazanç sistemlerine dahil olun. Üyelik sistemlerinden, kazançlardan, her şeyden zaten görüyorsunuz ne kadar çok kazanç sağlıyor. Bu kadar kazanç sağlayan da dünya çapında bu sistemde böyle bir sistem de yok zaten. Böyle kazanç sağlayan da yok. Bütün kazançlar zaten açık bir şekilde paylaşıyoruz, kanıtlıyoruz. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz ve lütfen sadece üye olmak için o an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. O an üye olacaksınız. Üye olmak istiyorum. Hangi üyeliği istiyorsanız bilgilendirme yapıyorsunuz. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Hemen size de aynı gün tahmin gönderiliyor. Diğer tahminler de otomatik gece gönderiliyor. Herkes aynı anda. Gece gönderilen tahminlere de tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Siteye bile girmiyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben takip bile etmeyin diyorum. Çünkü takip ederseniz de bahis yapıyorsunuz. Bunu da yapmamızı öneriyorum. Sadece söylenen şekilde devam ettiğiniz sürece hiçbir şekilde kaybetmeden her zaman kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dikkate aldığınız süre, her zaman söylüyorum, söylediklerimi dikkate alın diyorum arkadaşlar. Bu da çok önemli. Şimdi arkadaşlar özel olarak birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi İddaa bir değişikliğe gidiyor. Çok büyük değişiklikler yapıyorlar. Şimdi bu değişiklikler doğrultusunda çok dikkat çekici şeyler oluştu. Bu dikkat çekici şeyleri sizlere tek tek buradan iletmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi artık biliyorsunuz ki canlı bazı, bunu tabii ki her iki tarafı da var. Hem oluru hem olmazı var. Yani tamamen bu sizin yatırma durumunuza ve tamamen ne kadar oynadığınıza da bağlı. Türkiye'de ve yurt dışı sitelerinde de artık bunu yapmaya başlamışlar. En çok da Türkiye'de oluyor.
Şimdi oynadınız, kazandınız. Bahisin eğer ki kayıtlı bahisiniz varsa hazırda, yasal siteden bahsediyorum. Kayıtlı varsa arkadaşlar, eğer ki kayıtlı görüyorsa sistem ödemenizi yapmıyor. Bekletiyor 15-20 dakika vesaire. Arkadaşlar bunun nedeni de size daha fazla bahis oynatmak için. Siz de o bahisi oynayacaksınız. Nasıl olsa paranız yatmamış. Hemen tekrardan hesabınızdan para gönderiyorsunuz. Bunu da gördükleri için, oynadığınız için ne oluyor arkadaşlar? O bahisi de kaybedeceğinizi bildiği için hemen paranızı geri yatırıyorlar. Yani şöyle oluyor. Sizin kazandığınız bahisi bekletip sizin tekrar o parayı beklerken bahis yapacağınız, yani durmayacağınızı bildikleri için siz tekrar para atıyorsunuz. Ne oluyor? Oynuyorsunuz. Oynadıktan sonra hemen parayı yüklüyorlar. Bunu çok yapmaya başladılar bu aralar. Bunun dışında da arkadaşlar büyük tuzaklar yapıyorlar. Her zaman söylüyorum, iddaanın hiçbir şekilde oranla ve onun dışında istatistik veriyle bir alakası yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Bugün de bunun kanıtını yaşadık. İstatistik veri, oran diye bir şey yok. Şike diye bir şey var. Bugün ilk yarı maçında yaşadık. Nasıl bir maç 4 katı 5 katı artarmış. İlk defa bunu gördük. Yani hayatımda ben ilk defa gördüm. Böyle bir şeyi, bu kadar bir anda yükselen ilk defa böyle bir tahmin gördüm. Şimdi şey diyorlar bazıları, işte sağlayıcıdan olabilir. Böyle bir şey arkadaşlar, böyle bir şey sağlayıcıdan olsa bunun ödemesini yapmaz. Hiç kimseye yapmazlardı. Böyle bir şey yok sağlayıcı. Zaten ben her seferinde bunu söylüyorum. Bu işleri hazırlayan, yapan zaten biziz. Yani her zaman söylüyorum, ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim arkadaşlar. Veri bilimciyim. Bu işlerin içindeyim. İçinin içindeyim. O yüzden nasıl, neyin hata vereceğini, sağlayıcıların nasıl çalıştığını, neler yapabileceklerini, her şeyi bildiğim için bununla alakalı da ne yaptıklarını da çok çok iyi anlıyorum. Tamamen ben size %100 olarak söylüyorum. Maçın ilk yarısında büyük şike döndü. Tabii ki ilk yarıya yapılan bahislerden kaynaklı bu da. Demek ki çok yüklü bahis oynandı. 0-0'a canlıda da insanlar oynasın diye kapattılar. Bu kadar da basit. Yoksa bu kadar oranın fazlalaşması normal bir şey değil. Ben çünkü yani 13 yılda bu sistemi kurdum. Onun da eskisine dayanarak 25 yıldır nereden baksanız bu işlerin içindeyim. Daha Türkiye'de iddaa yokken ben bu işin içindeydim ve sadece iddaa değil, onun dışındaki nasıl söyleyeyim size, bu slot oyunlarının genel olarak verilerini yüklüyorduk. Örneğin masa oyunları var biliyorsunuz ki yasal olmayan sitelerde. Onları yapıyorduk, robotları hazırlıyorduk. Yani arkadaşlar bu işler biraz farklı işler. Bu nedenle de bir sürü şey dönüyor.
Başka bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi iddaada yine bu Türkiye'de oluyor. Arkadaşlar örneğin herhangi bir maçın verisine girdiniz. Aralarındaki maça girdiniz. Hangi takım olduğuna iyi bakın. Ekran görüntüsü alın. 15-20 dakika sonra ondan eminseniz tekrar aynısına girin. Arkadaşlar devamlı aralarındaki maçlar ve istatistik kendi verisi devamlı farklı farklı gösteriyorlar. Hiçbir beyin dünyada bunu birini fark eder, ikisini fark eder ama üçünü fark etmez. Şöyle yapıyorlar. İstatistik veriye giriyorsunuz, bakıyorsunuz o maç doğru maç. Bakıyorsunuz ki tabii ki oraya bir daha girmeyeceğinizden eminler arkadaşlar. Oraya bir daha girmediğinizden nasıl eminler? Çünkü bütün sizin veriniz, her tıkladığınız şey iddaada gözüküyor. Bu nedenle de orada girmediğiniz gördüğü için yapay zeka bunun hemen verilerini değiştiriyor. Siz diyorsunuz ki, yani şöyle düşünün, bir tane maçın örneğin Beşiktaş'tan örnek vereyim. Beşiktaş'ın istatistik verilerini en fazla 3-5 maçını tahmin edebilirsiniz en son oynayanları. Yani onun gerisine doğru bakamazsınız. Tabii ki onun gerisine doğru da istatistik yapan arkadaşlar var. Bunu da fark etmeyip başka maçlar arkadaşlar skorlar ekleniyor. Yani karıştırıyorlar. Bir daha girdiğinizde tekrar değişiyor. Sonra da normal ekleniyor. Yani normal olarak devam ediyor. Bu da bunun net olarak örneğidir. Bunu çok yaptılar. Bugün örneğin toplamda 8 tane maçta aynı şeyi yaptılar. Yani bu düpedüz, yani herkesi çok affedersiniz kekliyorlar. Yani bu kadar da olmaz. Bu da yani yapılmaz. Tabii ki bunları biz paylaşsak, videolu paylaşsak, yapsak etsek yani direkt YouTube kanalını kapatıyorlar biliyorsunuz ki. Böyle bir şey. Ne diyorlar? Kanıtlayın diyorlar. İşte bunu nasıl kanıtlayacaksın? Gösteriyorsun. Ha işte kanıtlı diyorsun. Yok diyorlar, bunu kanıtla. Kanıtla. Nasıl kanıtla? Bir tanesinden aç, ikinci şeyden aç, diğerinden aç, ötekinden aç. Kimi kime şikayet edeceksin? Yani hepsi, herkes işin içinde. Yani bunun da şikayetini yapamadığın için anca bir kullanıcı olarak böyle bir şeyi itiraz ediyorsun. Ben yaptım, videoları gönderdim. Yani bunların nedeni nedir? Yani böyle bir şey işi bilmiyormuşum gibi bahsettim, gönderdim. Dediler ki sağlayıcıyla alakalı, bizim alakamız yok. Mesela nasıl yasal sitelerde en alta şey yazıyor mesela. İstatistik sağlayıcı firma veya yayın sağlayıcı firma tarafından sunulan verilerde yayınlarda ulaşabilecek koşullardan işte site sorumlu değildir. Böyle şeyler yazıyorlar. Aslında biliyor musunuz arkadaşlar, hiç alakası yok böyle bir şeyle.
Bu tamamen yani böyle bir şey yapıyorsan sen kendi sitenden bunu yapabilirsin. Yani sağlayıcı sadece sana sağlayıcı maçları sağlayabilir. Yani nedir bu? Canlı veri sağlayabilir. Canlı verinin dışındaki bütün verileri otomatik kişiler ekliyor. Yani o özel ekibi var. O ekip kodluyor, kodlayarak giriyor. Yani otomatik olarak sağlayıcıyı yükleme yaptığında hataları da net olarak gözüküyor. Yani arkadaşlar çok büyük şeyler dönüyor. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Çoğu YouTube kanalında işte bu maç yorumu yapan arkadaşlar da çok fark ettim. Mesela arada giriyorum, bakıyorum. Şey söylüyor çoğu. Mesela yeni sezonda bunu hazırlıyorum, çok güzel olacak. Yeni sezonda bunu hazırlıyorum. Arkadaşlar bunların hepsi hayal. Öyle istedikleri şeylerin hiçbiri olmayacak. Çünkü İddaa yeni bir sisteme geçiyor. İddaa 30'ar dakika olacak. Oranlar daha çok inecek ve öyle bir acayip şeyler var ki bunları tek tek yazıp özel bir video oluşturacağım. Sizlere de bunu paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir de şeyi fark ettim. Mesela çok bu özel bir şey arkadaşlar. Mesela yasal sitelerde girdiğinizde bakıyorsunuz ki maç oranı 2.40, 2.50, 2.20, 2.10, yani 2 üstü oran var. İlk yarısına giriyorsunuz arkadaşlar, bakıyorsunuz ki ilk yarı 1.5 üstü, 2.5 üstü yok. Seçim yok. Bakıyorsunuz ki o maç ilk yarıya 1.5 üst bitmiş ya 2.5 üst bitmiş ilk yarısı. Nasıl bir saçmalıktır bu? Bunun dışında bakıyorsunuz ki maçın 2.5 üstü 1.80, 2.5 altı 1.30. Bakıyorsunuz ki 2-3 gol oranı yok. Yani ve maça bakıyorsunuz ki 2-3 gol bitmiş. Yani 2-3 golleri açmamışlar tercihlerinde. Bunun gibi birçok şey var. Ve arkadaşlar bunların her seferinde söylüyorum. Bir analiz yaparken her seferinde söylüyorum. Ya hani hiç bilmeyenler için söylüyorum bunu. Gerçek maç analizi bu maç yorumu yapan arkadaşlar gibi olması lazım. Şimdi nasıl maçı izleyeceksiniz, bakacaksınız, ona göre diyeceksiniz ki bu böyle olabilir. Bu takım böyle, bu takım böyle. Öyle bir tahmin oluşabilir. Onun dışında yapacağınız her şey tamamen arkadaşlar boştur. Yani hiçbir şekilde uğraşmayın. Oran tamamen yanlış bir şeydir. Aralarındaki maç, işte kendi istatistikleri, bunların hepsi boştur. Tamamen sıfırdan bunu düşünmeniz gerekiyor.
Her seferinde söylüyorum arkadaşlar, benim yaptığım sistem hiçbir şekilde ne maçı izlemeyle ne takım verisiyle hiçbir şeyle alakası yok. O yüzden büyük uğraşlarla 13 yılımızı verdik bu işe ve başaracağız dedik ki başardık ki yeni sistemlerle sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Genelde toplamda oynayan ve genel olarak bu işi daha iyi yapabilen şu anda Türkiye ve dünya çapında yok. İnşallah bu kanal, yani Heyecanlı Tahminler 10.000 kişi olduktan sonra canlı yayına geçtiğimizde bunu daha net anlamış olacaksınız. Biliyorsunuz ki yeni bir başka kanalımız da var, 1 milyon 200. O kanalla düzenlenecek spor kanalı, o da bahis sitesine dönüşü olacak. O şekilde 3 kanalla canlı yayın yapacağız. Onun dışında da her zaman söylüyorum 5 kanal daha var. Hepsinde ortak bağlantı yaparak benim söylediğim maçları onlar yorumlayacak. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu da net olarak sizlere söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bunun dışında söyleyeceğim şey, biraz evvel bahsettiğim gibi bu söylediklerime çok dikkat edin. Bu çok önemli. Bu bahsettiğim, yani önemli olan gerçekten çok dikkatli bahis yapmanız ve her zaman söylüyorum, bir düzen oluşturmak için günlük ne oynuyorsanız kazansın veya kaybetsin hiçbir şekilde bahis yapmayın. Değerli arkadaşlar, bugün için sizlere önereceğim tahminimiz Bristol City Reading karşılaşması. Arkadaşlar ilk tahmin 2.5 üst, ikinci tahminde 3.5 üst şeklinde istediğiniz gibi tercih değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında canlı olarak da değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan, evet 2.5 ve 3.5, evet doğru. Değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında biraz evvel bahsettiğim gibi kazanç sistemlerinde her zaman kazanmak için sizler için özel yaptığım kampanyadan arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Kale tahmininde bildiğiniz gibi her seferinde aynı zaten. Onda da büyük rekorlar kırdık. Olasılıkla biliyorsunuz ki büyük rekorlar kırdık. Bütün kazanç sistemlerin hepsinde rekor kırıyoruz zaten. Canlıda biliyorsunuz ki 3 gün üst üste kırdık. 4. günde bugündü zaten. Onda da aynı şekilde. 4 günde yine aynı şekilde güzel kazançlar sağlandı. Arkadaşlar kampanya olarak 2 kupon üyeliği açtım, biliyorsunuz ki kampanyalı 2 kupon üyeliğimiz. Arkadaşlar haftalık aynı şekilde kampanya olarak 5000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliği 2-3 tercih 10.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Haftalık aynı şekilde arkadaşlar seviye 1 katlama, seviye 2'yi kaldırdım bildiğiniz gibi.
Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi seviye 2 10.000 TL, seviye 1 20.000 TL'den bilmeyenler geçmiş videolardan bakabilir kazançlar arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar son olarak çılgın oran, çılgın oranda seviye 2 tercihi arkadaşlar haftalık 25.000 TL topluluk bölümünden kazançlara bakabilirsiniz. Bildiğiniz gibi aynı şekilde çılgın oranda katlama üyeliğine ortak veriyorum. İkisini beraber veriyorum. Yani en azından çılgın oran biraz sabır işi, yüksek oranlı. Her seferinde söylüyorum, katlama ile beraber en azından ekstra da kazanç olsun diye onu da ona ekledim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Lütfen üyelik dışında yazmayın. O an üye olacaksınız. Yazın, ödemenizi yapın, sisteme dahil olun. Üyeliğiniz gerçekleştikten sonra bilgilendirme yapılıyor. O an tahminler atılıyor. Ve arkadaşlar size gönderilen dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Düzenli şekilde oynuyorsunuz ve kazanç sağlıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Değerli arkadaşlar, her zaman hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.